Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu se- bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte en ha- en en iyi halıyı çeken malzemeyi test ediyoruz. İlk seviyemiz bu bant. İkinci seviyemiz bu. Üçüncü seviyemiz bu. Bakalım hangisi daha iyi çekiyor bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda yapıştırıyorum. Bantımızı kullanıyoruz ilk seviye. Şöyle yapıştıralım. Evet, şöyle yapıştırdık. Şimdi bunu iyice ben yapıştırayım, geliyorum. Arkadaşlar ben size sürpriz yapacağım sonunda. Ee, şimdi ben onu yapıştırdım. Hepsinin sonunda ne kadar tüy topladığına bakacağız. Şimdi ikinci seviyemize geçelim. Hemen geliyorum. Evet, ikinci seviyem bu. Şimdi yapalım. Şöyle. Evet, şöyle tarayalım. Şimdi iki dakika yapıyorum. Sonrasında size sürpriz yapacağım. Evet arkadaşlar, onu yaptım geldim. Şimdi sırada bu var. Şöyle bir şey. Ben yapıyorum ve geliyorum ve en sonunda hangilerinin ne kadar tüy topladığına bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ilk bandımıza bakalım. Şöyle bandın pislikleri şöyle arkadaşlar. Çok gözükmüyor. Şurada yapalım. Burası da karanlık ama bir şey olmaz. Şöyle. Ya pislik. Bir dakika. Aha da böyle. Şimdi diğerine geçelim. Bu bayağı pislik arkadaşlar. Şöyle. Bunu biraz daha az yaptım. Şöyle yapayım. Heh. Bakın böyle. Bizim halı da biraz pismiş ama neyse. Şimdi son olarak buna bakalım ne kadar pis. Bunun içinden inşallah dökülmez pislikler. En az galiba bu çıktı ama görünmüyor kamerada. Bakın şurada mesela durun. Şöyle bir topak çıktı. Neyse bu kadar. En e, kazanan bu oldu arkadaşlar. A yüz bire giderseniz bunu alın. Hadi görüşürüz.